Kadınların içler acısı haline bir videoya denk geldim ve okuduğum yorumlardan bu videoyu yapma kararı aldım. Kadınlar resmen acınacak hale gelmiş arkadaşlar. Size kadınlığı, anneliği öyle unutturmuşlar ki o kadar zihniniz bunalmış, bulanmış ve boşalmış ki bir erkeği siz doğuruyorsunuz. Rahme sahip olmanın, annelik içgüdüsüne sahip olmanın, kadınlığın gücünün zerre hak etmiyorsunuz artık ya, hak etmiyorsunuz. Bunun bilincinde olmayan o kadar kadın var ki. Sadece yiyip, içmek, süslenmek, sevişmekten ibaret sanıyorsunuz kadınlığı. Hayvan değilsiniz arkadaşlar siz. İçgüdülerinizle, duygularınız ve nefisleriniz için var değilsiniz ya. Bu nasıl bir sapkınlık, bu nasıl bir saçmalık? Videoda çocuğunuz için dünyaları serer misiniz demiş ya da işte hayatınızdan vazgeçer misiniz? Kadınların yorumu. Ben ne kadar vazgeçmesem de onlar nasıl olsa bir gün benden vazgeçecek, kimse vazgeçilmez değildir. Hadi ya. Gerçekten mi? Sen kaç yaşında olursan ol, tamam mı? Hani hangimiz kaç yaşında olursak olalım arkadaşlar, annelerimize ve babalarımıza muhtacız. Onlar bizi sevmese de bir sevgi kırıntısı için her şeyimizi her an vermeye hazırız değil mi? Ama bir anne baba evladına muhtaç olmak zorunda hissetmemek için çabalar. Evladına yük olmamak için çabalar. Gerçekten anne ve babaysa. Nasıl bir zihniyete büründünüz ya? Arkadaşlar kendinizi kaybettiniz, farkında mısınız? Ben çocuğum kaç yaşında olursa olsun bana muhtaç olduğunun bilincinde olan bir anne olmak zorundayım. Eğer o çocuğu bu dünyaya getirdiysem, zevkimi, keyfiyle geldiyse sen bir annesin ya. Böyle söyleyemezsin. O çocuk sana yaşayanın son, son nefesine kadar sana muhtaç ve sen onun son nefesine kadar manevi olarak yanında olmak zorundasın. Maddi olarak belli bir noktaya kadar yanında olsan bile. Manevi olarak ömrünün sonuna kadar onun yanında olmak zorundasın. O seni istemedi diye evladından vazgeçemezsin. Siz anneliği ne sanıyorsunuz ya? Bir hayvan hayvan, hayvan kadar annelik yapamayan insanlar olmuş ya etrafta. Hayvan hayvanken arkadaşlar, yavrusu kanatlanıp uçana kadar, avlanana kadar, karnını doyurana kadar her an yanında yediriyor, içiriyor. Sizin gibi laf da etmiyor. Yediriyorsunuz, içiriyorsunuz. Ben olmasaydım şöyle olmazdı. Ben olmasaydım sen işte şurayı kazanmasan işte hakkımı helal etmem, şunu yapmam. Nasıl bir bilinç yer edindi sizde ya? Nasıl insanlar oldunuz? Ya çocuklarınızı koşulsuz sevemiyor musunuz? Sevemiyorsanız niye çocuk yapıyorsunuz abi ya? Ya siz kadınsınız kadın. Bir erkeği büyüten sizsiniz. Erkeklere laf edip durmak yerine adam gibi erkekler yetiştirseniz, birbirinizin kadınlar olarak kuyusunu kazmak yerine kadınların gücünü fark edip kadınları var edebilseniz neler değişecek bu ülkede, farkında mısınız? Eskiden annelerimizi bozuk, hani işe yaramaz, böyle sapsız dediğimiz erkekleri evlendirirlerdi adam olsun diye. Ve o insanlar da adam olurdu gerçekten evlendikten sonra. Evet, annelerimiz çekerdi. Benim gözlem yeteneğim çok iyidir, çocukluğumdan beri gözlemlerim böyle şeyleri. Evet, çok çektiler. Ama o insanları adam ettiler. Yuva sahibi ettiler, baba olmayı öğrettiler. Evine sahip çıkmayı öğrettiler. Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz ya? Anneliği şurada bırakın. Kadınlığı bilmiyorsunuz. İki hediye için. Yiyeyim içeyim gezeyim süsüm püsüm eksilmesin. İki hediye alayım. Biraz rahatıma düşkün olayım. Biraz keyfime düşkün olayım diye evlattan vazgeçebilecek bir bilinçtesiniz ya. Doğurmayın abi ya. Bu zihniyetteki adamlar doğurmasın. Bu zihniyetteki insanlar çocuk getirmesin bu dünyaya. Çocuk bu ya. Makine değil, oyuncak değil ya. Sevgisiz büyüyen bir nesil ne hale getiriyor insanları, farkında mısınız? Sevgisiz büyüyen bir çocuk bu topluma zarardan başka bir şey değil.